Saygıdeğer büyüklerim, değerli hazırım, saygıyla selamlıyorum. En son yapılan Başkanlar Kurulu toplantımızda bu değişiklik önergesi e, oy birliğiyle karar verildi genel kurula önerilmesine. Gerekçesi ise şu, şimdi Sayın Özlem Aydemir e, uzun uzun okudu ama özeti şu: bizim mevcut tüzüğümüzde e, genel kurula seçilecek delegeler şu şekilde tespit ediliyor. E, dernekler üye sayısına bakılmaksızın üç delege veriyorlar otomatik olarak ve sonra dernek üye sayılarına göre her elli delege için bir üye veriyorlar. yirmi altı olursa eğer artan kısım o bir delege oluyor, yirmi dört olursa veremiyor. Şimdi en son derneklerimizin yaptıkları genel kurullar, bu genel kuruldan önce federasyonumuza bildirildi, Başkanlar Kurulu'ndan önce. Şöyle bir temsilde adaletsizlik olduğunu gördük. Bunu dünkü istişare toplantısında da ben arz etmeye çalışmıştım. Evet, bazı derneklerimizin gerçekten çok fazla üyeleri var. Örneğin Ankara, İstanbul Bağlarbaşı, Uzunyayla Derneği. Ve fakat ya, genel kurullarındaki katılım sayısına baktığımızda çok daha az üyesi olan derneklerin genel kurul katılımlarının daha yüksek olduğunu gördük. Yani Adana Derneği yüz yetmiş kişiyle genel kurul yaparken ki bu Adana Derneği'nin üye sayısının neredeyse üçte ikisine tekabül ediyor. Bağlarbaşı Derneği bin beş yüz bin altı yüz üyesi var, yüz otuz katılımcıyla genel kurul yapıyor. Bu da şöyle bir sıkıntıya yol açıyor. Federasyon genel kuruluna gönderilen delegeler bazen delege olduklarından bile habersiz oluyorlar maalesef. Ee, hem derneklerimizin genel kurullarının katılımını yükseltmek için bir motivasyon sağlaması açısından, hem derneklerimiz arasında eşitsizliği gidermesi ve temsilde adaleti sağlaması açısından şöyle bir öneri yaptı Başkanlar Kurulu. Ee, üç olan otomatik delege sayısını dörde çıkartalım. E, artı delegeler, yani genel kurullarca belirlenen delegeler, bunlar genel kurula katılan üyelerin sayısına göre, yani genel kurulda hazırına imza koyan üyelerin sayısına göre belirlensin. Bu da her yirmi katılımcı için bir delege şeklinde belirlensin dendi. Önergenin özeti bu. Yani eğer bu önerge kabul edilirse bundan böyle bir dahaki derneklerimiz bir dahaki genel kurullarını yaptır, yaptıklarında otomatik olarak üye sayısına bakılmaksızın dört delege verecekler. Ondan sonra genel kurullarına katılan, örneğin yüz kişi katıldıysa genel kurullarına her yirmi kişi için bir, bir delege şeklinde beş delege daha verecekler ve dokuz delegeyle temsil edilecekler. Önerinin özeti bu. Bir de